Herkese tekrardan merhabalar. The Rogue Prince of Persia çıktı. Biz de bir deneyelim dedik. Beraber bir ilk bakış yapalım. Bir görelim oyun neymiş. Ben bir yarım saat kadar oynama fırsatı buldum daha öncesinde. Oyun biraz hızlı bir oyun. Bana biraz da Dead Cells'i hatırlattı. Onu da pek sevmezdim. Bakalım bunu sevecek miyim? Evil Empire yapıyormuş bu oyunda. Ya olay Prince of Persia olunca biraz değişiyor. Bizim çocukluğumuzun oyunu aslında. O yüzden her zaman bir şans vermek gerekiyor yani. Şu duvara tırmanma mekaniği, duvarlardan şu mekanik. Bir dakika. Zaten müzikler başlı başına bir olay yani. Gerçekten. Ve oyun seri oynanabilirse eğer çok keyifli bir oyun. Hoppa bir dakika. Hikayesine çok takılmayacağım oyunun. Beni çok cezbeden bir şey olmadı. Aa! Bunu yeni keşfettim ben de. Kare tuşuna basılı tutunca special atak dediği bir atak türünü yapıyor. Ne bu? Ha bu ok, okey, bunu biliyorum. Bu bumerang bayağı etkili bir şeydi hatırladığım kadarıyla. Yani çok şeyleri çok fazla okumuyorum. Aa.
Ben bu özelliği nasıl kaçırmışım ya? Biz asıl işimize yarayan şeyi bilmiyormuşuz. Kick. Yani bunu öğrenmiştim zaten. O kazıklarda falan, kazıklar falan olduğu zaman bayağı işe yarıyor. Okey. Bunu da atladık. Büyücüler müyücüler. Yani <clears throat> esasen benim bu oyunu bir kere oynadıktan sonra bir daha girip oynayasım geldi mi? Gelmedi yani. Çok fazla bu öl, tekrar et, o tarz oyunları pek sevmiyorum. Tabii ki de çekmek için belki bu sefer sarar, bilmiyorum. Ha, bu şekilde bir de kapılar var. Teleport falan yapılabiliyor. Hızlı seyahat hesabı. Ama benim en çok hoşuma giden oyunda müzik ve görsel sanat tasarımı bayağı. Yoksa bundan çok daha iyi bu tarz platform oyunları var. Mesela Dead Cells bundan çok çok daha iyi bir oyun. Ama işte biraz marka, biraz isim yani. Başka hiçbir şey değil. Bu marka her zaman iş yapar yani. Çöpten bile olsa. Hop. Let's go. Aa, şu yuvarlanan şeyleri sevmiyorum ya, canavarları.
Bir de oyun şu geçişlerde bir kasma durumu söz konusu. Niye bunu yapıyor ben de bilmiyorum. Sistemle alakalı probleminiz olmayabilir. Benim de yok gerçi. Ama oyunda böyle saçma sapan bir kasma yapıyor. Evet. Meşhur çeşmelere geldik. Yani ben böyle 200 saat bir oyun olsa ve hızlı hızlı böyle seri aksiyona girsek, çok da ırgalamadan oyun bitse, böyle hani öl tekrar doğ falan filan muhabbetler olmasa çok daha memnun olurdum bu oyundan ama maalesef ki öyle yapmamışlar. Oyunu biraz... Aa. Çok canım gitti ya. Şunu alabiliriz. Bu merak bir tık daha iyiydi hatırladığım kadar. Asiktir. Duvar yokmuş orada ya. Duvardan olmuyor, aşağı inemiyoruz. Okey. Ben bedava cam var zannettim de. Öyle bir durum yokmuş. Bu ne? Ha, 250 cana bir özellik. Hiç gerek yok. Bu ne? Bu daha seri bir silah. Combo. Denenir. Siktir.
Okey. Bu kapıyı da açtık. Hop. Hop. Yukarıda bumerang var. İhtiyacımız... Yapma. Yapma. Yapma be. Ya çok belliydi öleceğim bu arada ya. Evet. Oyunun en boktan lanetli kısmına geldik. Ölüm falan filan. Evet, maalesef ki geri döndük. I am unhurt. Looks like work. Okay. You're a final on your feet. 3 gündür yatıyordum falan diyor. Gitmemiz lazım abi bizim. Okey. Ya şimdi bütün ilerlememiz kayboluyor. Ben bunu sevmiyorum. Yani ben tek de bitirecek halim yok bu oyunu abi. Niye bu kadar zor yapıyorsunuz ki oyunu? Onu bilmiyorum. Anlamıyorum yani. Bir de zor olmasının şöyle bir sebebi var. I feel grand power. Bunlar neymiş? Medallions, can you find various shits and stops in the from ulaşabiliyorsun. Şu an mesela bütün ilerlememiz aynen yok oldu. Bir de bunları kullanmayı öğrenemedim henüz. Easy. Hop. Hop. Ay gitgide hızlanıyormuş lan bir de bu.
Aa. Ha, bir de şu şeylerin bir üstünde bekleyen elemanlar vardı. Onlar da büyük problemler. Aa. Evet, burada bir marketimiz var. Burada önce bir can alalım biz kendimize. Okay, let's go. İlk bölüm bir yarım saat kadar çekmek istiyorum. My price. Asek, what are you doing here? New location uncluded. Bilmem ne kampı. Belki yolumuzun üstünde dururuz belki. Buralara uğramıyorum, hiç uğramıyorum. Bu neymiş? Böyle rastgele ekliyorum ama. Aa, let's go. Aa. Evet, bu merakı alalım.
Şu platformdan dışarı itme mekaniği de olmasa zaten çok zorlanacağımız belli yani. Bir de böyle kapılar var. Bu kapılarda... Ha, işte bu tam bir challenge benim için. Ah. Biliyordum geçemeyeceğimi. Yes. Bu ne saçma abi. Nereden geçeceksin ki buradan şimdi? Mümkün değil. Muhakkak canın gidecek yani burada mecbur. Aa. Abi bunun mantığı ne ki şimdi ya? Şuraya bak. Abi zaten şunu geçebilsem gider ben Pers Prens olurum. Amına koyayım. Böyle bir şey mümkün mü ya? Neyse yeteri kadar sinirlendik zaten. İlk bölümü kısa keseyim. The Rogue of Prince of Persia, yani sadece bir ön izleme olsun bu. Yani benim çok oynayacağım bir oyun değil. Çok keyif alacağım bir oyun da değil. Hani bir bölüm YouTube'a atayım. Bu da bulunsun. Belki izleyen, hoşuna giden birisi olur. İzler de. Merak eder de açar izler. Benim çok oynayacağım bir oyun değil. O yüzden çok kasmaya gerek yok. Gönülsüz oynarım ben oynarsam. Ama Prince of Persia benim için o seri her zaman çok değerli, çok kıymetlidir. Ama bu değil. Benim için Prince of Persia bu değil. 4 de değildi. 4 olması lazım. Bu da değil. Yani son oyunu. Platform olmayan son oyunu da değil. Bu da değil. Müzikler güzel, sanat tasarımı güzel, mekanikler fena değil. Ama beni bayar. Bu oyun beni bayar. İzlediyseniz beğenebilirsiniz. Belki bununla alakalı bir inceleme videosu, 3-4 dakikalık bir inceleme videosu da çekebilirim. Hani inceleme derken kendi yayın kesitlerimi koyup arkasına da konuştuğum bir video olabilir. Benden bugünlük bu kadar. İzlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.